Buraya gel. Evet. Nereye gittiğini de sizinle paylaşacağım. Kendi iş yerimize götürüyoruz. Alanı falan çok müsait. Şabi. Buralar özlersin oğlum belki bak. Şabi Bey. Her şey yolunda değil mi? Aferin oğlum, aferin. O zaman beş dakika çay ve ihtiyaç molası. <laughs> Adam dinlensin biraz. Oğlum çok mutlu olacaksın bak. Bana inanabilirsin. on numara bir yerin olacak. Evet, Şabi Bey'in yeni yeri. Kedi burayı terk et kedi. Kedi burayı terk et. Azrail'iniz geliyor. Kediler telin dışında takılacak artık. Köpek buranın her yerinde. Kedicim bence uzaklaş. Kocaman bir alanı var burada. Dolaşsın dursun. İki dönümden daha da fazla. Kedi var orada. Neyse oraya kadar iple getireyim de hazırlıksız yakalanmasın kedi bari. Şabi. Kedilere çok da kötü davranma oğlum. Burası her tarafı yeşil alan. Gayet güzel. Şabi gel. Buraya gel. Şabi. Şabi gel buraya. Burada kediler vardı. Onların kokusunu aldı. Bağlı olarak getirdim ki kediler görsün kaçsın diye. Şabi gel. Gel oğlum. Buraya gel.
Buraya gel. Burayı sevecek bu adam. Şavi gel. Gel oğlum. Kedi düşmanı. <laughs> Kedilerin kokusunu aldı, duramıyor yerinde. Şavi gel oğlum. Gel bu tarafa geçelim. Gel buraya. Şavi gel. Buraya gel. İstediğin kadar koş burada. Sadece sana ait. Aha, adamın kulübesi de geldi. Evet. Zaten en, en kötü iki günde bir buradayım. Hatta her gün. Ne haber oğlum? Şavi. Gel oğlum gel. Şavi. Aslanım benim ya. Gel gel uç gel oradan. Adamım ya. Bak nereden nereye duydu. Kuş uçuşu en az dört yüz beş yüz metre var. Belki daha fazla. Şavi. Oğlum. Ne yapıyorsun oğlum? Keyfin yerinde mi? Adamın kulübesi yapılıyormuş. O da kulübenin başında duruyor. Nasıl yapılıyor diyor ama kontrol ediyor. Adamsın oğlum. Aferin sana oğlum. Aferin. Aferin Şavi. Manyak ya. Şavi. Oğlum. Orada kedi var herhalde ki. Yok. Şavi. Oğlum. Adamın keyfi yerinde. Şavi. Oğlum. Ne yapıyorsun oğlum? Şavi. Buradayım oğlum, burada burada. Şavi.
Oğlum. Şavi Bey. Şavi. Şavi gel. Oğlum. Oğlum. Hayvan beni gördü, havalara uçtu ya. Arabayla gezmeye bayılıyor. Günah bu, böyle olursa burada bırakmam bunu ya.
Murat gezdi burada arabayla işte falan götürdü.
Ya bilmiyorum da hayvan rahat etsin dedik. Bağlı kalmaya alışık bir hayvan değil. Evet, arabayı getirttirdim hatuna. Şavi! Oğlum, oğlum. Aslan oğlum benim, gel gel. Gel, geliyor o da, gel. Eşşoğlu eşek arabayı seviyor ya. Neyse. Dört gündür Şavi buralarda. Ama bağlı kalması gerekiyormuş genelde. Günde atıyorum yarım saat, bir saat belki açılacak. Ben de sürekli burada olduğum için gönlüm buna razı olmadı. Çünkü köpek bağlı olduğu yerde yatıyor. Hiç hareket bile etmiyordu. Beni görünce heyecanlandı. Ben de kıyamadım onu tekrar cesaret altına bırakmaya. O yüzden o Şavi vicdanen yoksa rahat edemeyeceğim. Gel oğlum. Buraya gel. Şavi. Gel. Kedi mi gördün oğlum? Gel. Şavi gel buraya.
Hadi gidiyoruz. Gel oğlum.
Kaptanımız sağ olsun geldi, bizi alacak buradan.
Arabayı görünce ne yaptı var ya?
Sorun yok.
Direkt direkt bagaja geliyor.
Şavi gel oğlum. Serseri. Aa, bagajımız dolu. Göknur. Söylemeyi unuttum hatun ya.
Ben burada bırakacağım sana zannettim.
Söylemeyi unuttum bagajı boşalt demeyi de.
Ben onu burada, sen burada bırakacağım zannettim.
Evet, yumurta yıllarını hep iş yerinde saklıyorum. Gel Nizamiye gel. Şavi gel. Şavi. Hadi son son burada da yürü. Seni ilk sahibine götüreceğim.
Sana benim kadar veya benden daha fazla anca o bakabilir. Daha çok seviyor. O bir çaresini bulacak artık. Şabi gel oğlum. Bagajı boşaltalım. Hatun bagajı boşaltmadan gelmiş sağ olsun. Bagajdakileri indirelim. Şabi'yi bindirelim. Ondan sonra burayı terk edelim. Sürekli esaret altında kalmasını istemiyorum.
Şavi'yi getirdik mi?
Evet. Şabi için ilk durak son durak yine. Mehmet.
Ne oldu oğlum? Tanıdık mı burası? Aa.
Hayır hayır oraya çık. Şabi burası tanıdık geldi mi sana? Sahibine gitmek istemezsin de var. Oğlum.
Aa, arabaya gidiyor yine.
Yine burası tanıdık geldi mi?
Ya.
Ne bu he? Selamünaleyküm. Aleykümselam. Çek çek manyak çek.
Ya.
Tabii. Ne oldu? Serseri. Ya çek tabii.
Ya geldim mi? Geldim mi? Geldim mi? Bana bir şey kapatırım.
Serseri ya.
Şabi. Gel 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 gel.
Gel gel Şabi.
Ya sana da alışmış.
Özledin mi beni?
Beni daha çok seviyor bunu.
Gel gel gel.
Tamam müsaade ediyorum hadi git.
Ya. Hoş bulduk amca.
Ne oldu baba? Geldin mi sen? Sen geldin mi?
Serseri ya, sürekli dört gün boyunca bağlı kalınca kıyamadım ben de. Çağırıyor.
Oğlum.
Bunu bırakalım.
Beni hiç saymıyor ki.
Ya onu artık kaybetmedim sana.
Sana da alışmış.
Baksana arabasız ya.
Onu ben
O şu bu tarafa
He?
içeri mi?
dur, bu tarafa dur.
Çavuş sen geldin mi çavuş? Var sahnede. Hoş geldin ya. Hoş geldin ya.
Ya.
Serseri ya.
Hoş geldin ya. Ne yaptılar sana? Kapattılar mı seni?
Ya oğlum.
Çavuş gelmiş çavuş.
Ya.
Geldin niye ağlıyorsun?
Ya biz bile o kadar
Kendi hayvan de söyle.
Niye ağlıyorsun?
Kendi,
biz bile o kadar alıştık ki
Ne anlatıyorsun bana?
Ya.
kendi hayvanı.
sizin ayrılmanız çok zormuş ya.
Ayrı bir bölme yapıyorsun da. Hiç oradan dışarı çıkaramadım. Ben de iki tane daha köpek var. Gördüm. Sıkıntılı onlar.
Bir gün evde kaldık ama.
Evet.
Gel buraya tabii.
Evet. Çavuş gel bak musun daha burada gel.
Tabii.
Çavuş gel.
Eşeğe seni.